Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. İş güç enerji testleriyle devam ediyoruz. Yarıçapları üç R, R ve iki R olan K L M silindirleri K iki tur döndürüldüğünde dolayısıyla aynı merkezli olan L de iki tur dönecek. K ve L'nin açısal hızları dolayısıyla eşit olacak. R yarıçaplı L iki tur dönerse iki R yarıçaplı M bir tur dönecektir. Dolayısıyla açısal hızı bir olacak. L'nin dönme kinetik enerjisi bir bölü iki eylemsizlik momenti çarpı dönme açısal hızın karesi ve M'nin eylemsizlik momenti ve açısal hızın karesini aldığımızda ikisinin dönme kinetik enerjisi oranı iki çıkar. Cevap D seçeneğidir. Özdeş yayların önlerinde M ve dört M kütleli cisimler var. Birisi X, birisi iki X kadar sıkıştırılmış. X kadar sıkıştırıldığında bir bölü iki K X kare enerjisi bir bölü iki M V C'nin karesine dönüşecek. iki X kadar sıkıştırdığımızda bu enerji bir bölü dört M V Y'nin karesine dönüşecek. Dolayısıyla V C bölü V Y oranı bir çıkacaktır. Yay sabitleri ve kütleleri verilen cisimler dört M kadar burada çekecek. Dolayısıyla L'deki gerilme dört M G kadar olacak ve K'daki gerilme altı M G kadar olacak. K'daki gerilme altı M G ise F eşittir K X formülünden üç K yay sabitine bağlı K'nın uzama miktarıyla L'deki gerilme dört M G kadar iki K yay sabiti var ve L'nin uzama miktarı buradan oranladığımızda K ve L'nin uzama miktarları eşit oluyor. K yayında depo edilen enerji için bir bölü iki K X kare ve L yayında depo edilen enerji için bir bölü iki K sabiti ve uzama miktarının karesi. Dolayısıyla cevap üç bölü iki B seçeneğidir. Düşey kesiti verilen şekildeki sürtünmeli yolun O noktasından E kinetik enerjisiyle yani toplam enerjisi E olan cismi fırlattığımızda L noktasına geldiğinde mekanik enerjisi korunması lazım. Korunmuyorsa demek ki bu arada bu enerjinin hepsi sürtünmeye gitmiştir. Cevap C seçeneğidir. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.